Selamlar millet, StrongEngineer kanalından herkese merhabalar, iyi günler. Bu benim kanaldaki ilk videom olduğu için bir tanıtma videosuyla başlamaya karar verdim. Dolayısıyla sadece bu video 3-4 dakikalık veya 5-6 dakikalık bir tanıtma videosu olacak. Kendimi tanıtmayla başlayayım. Ben Abdülbaki Akkurt, 2002 İstanbul Kadıköy doğumluyum. Liseyi Bursa Sınav Lisesi, Bursa Mudanya'da Sınav Lisesi'nde okudum. Ardından üniversiteye geçiş yaptım. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Elektronik Bölümünden Kocaeli Üniversitesi Elektronik Haberleşme Mühendisliğine geçiş yaptım. Şu an hazırlık okumaktayım. Kanal isminden de anlayacağınız üzere kanal içeriklerim daha çok elektrik, elektronik, yazılım ve bilim, teknoloji üstüne olacak. Bunun yanı sıra 4 yıl burada olacağım için ki 5 yıl şu anda hazırlık okumaktayım. Challenge videoları da buna dahil olacak. Challenge videolarından örnek verecek olursam işte bir sene sonraki halime veya 4 sene sonraki kendime mesajlar tarzında videolar olacak. Ayrıyeten ilgilendiğim alanları sıralayacak olursam vücut geliştirmeyi, mimar tasarımları, yüzmeyi, futbolu, müziği, kitaplara örnek bu arada hani yanlış anlaşılmasın, roman falan okumayı çok çok, çok sevmem. Tarih, kişisel gelişim ve genelde bilgi içerikli kitaplar okumayı çok seviyorum. Dolayısıyla şimdilik aktaracaklarım, yani şimdilik kendim hakkında vereceğim fikirler bunlar. Kanalın ismi StrongEngineer, Güçlü Mühendis. Vücut geliştirmeyi çok sevdiğim için genelde de ikinci ana branşım üstünde düşündüğüm için kanalın ismini böyle koydum. Çok amatörüm. Hiç bu konuda şey yapamayacağım. Hani kendimi üstün göremeyeceğim. Çok amatörüm. Şu andaki videoyu bile telefondan çekiyorum. Video editlemeyi bilmiyorum ama zamanla öğrenirim. Neden olmasın. Çok amatör bir video. İnşallah <laughs> zamanı gelince bu videolara bakıp gülerim. Bunun yanında elektronikle uğraştım çok uzun bir süre. Bir tane, yani çok fazla, yani çok fazladan kasıt 3-4 tane elektronik videosu çektim. Ama çok tutmadı. Ama artık hayallerimi gerçekleştiriyorum. Ne kadar başarısız olsam da sadece şu hayalimi gerçekleştirmek bile güzel. Bu şekilde kendimi bu şekilde özetleyebilirim. 21 yaşındayım. Dışarıda beni gördüğünüz zaman çok büyük gösteriyorsun veya yorumlarda yazmayın çünkü bunu artık biliyorum. Anladım, büyük gösteriyorum. Çünkü insanı hayat <laughs> hele ki bu nesilde, benim neslimde çok fazla yoruyor. Bu şekilde Kullanacağım programlardan bahsetmeme gerek var mı? Şu anda kullandığım yazılım olarak Dev C++, C, donanım programı olarak Altium Designer, Proteus tarzı, MATLAB tarzı programlar kullanıyorum. Kanalımın içeriği de bu programlar içerisinde olacak. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Hani kendimi bu şekilde özetleyebiliyorum. Umarım daha güzelleri de olacaktır. İzlediğiniz için, yaklaşık 4-5 dakikanızı ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. İnşallah bu yolda güzel bir şekilde ilerlerim. Herkese mutlu günler.